Level sekiz.
Evet.
Şeyde kalıyorum.
Cihan yirmi yedi versus Mustafa.
Sekize kadar geldi mi? Ulan
İlk roundu almış Cihan. Böyle başladık çekime. Baldron mekanı. Baldron aldı şu bu mekanı geçecek ya.
İnternette sordum, açığa sekiz dolar on dokuz tane dokuz dolar. Biz geçelim şu bakalım. Uğraş gel, uğraş.
Oynayak abi.
Biz birbirlerine atıyorlar adamları. O şekilde yapıyorlar. Birbirlerine atarak öldürüyorlar. Öldürürken birbirine atıyorlar.
Ayarlara bir daha baktırdım bugün. Oluyor mu diye. Yok.
Açacağız. Biz bu oyunu on sekiz dakikada bitireceğiz bugün. Var mı iddiayı?
Bana niye söylüyorsun hocam?
Çekersin belki de.
Çekeni.
Aa, nasıl kapıyorsun canım onda ya?
Son darbe çok feciydi ya.
Şu üç çaprazı da almayı artık yapsam diyor.
İşte onu hemen açayım.
O ne lan? Eski taktiklere. Figo bile bitiriyor lan.
O, o, o da bitiremez de. O yeni yeni ya, ondan mı acaba ya?
Burada bir
Seninle alakalı abi. O seninle alakalı
Enerjiye bak.
Tamam, ben de şu şöyle değil.
abi. <laughs>
Tamam, bunda biraz hani kabul ediyorum da şunda kabul etmiyorum.
Biraz benimle alakalı.
Hani bunda vallahi zorladı, ne yalan söyleyeyim. Onu onu yesek mi ondan sonra gidecek zaten.
Onu nasıl alıyorsun lan?
Bunlar iyi.
Orta yumruk yerine orta tekmeye basmam lazımdı.
Piyasaya başladık bakalım.
Evet. Orada bayılırdım işte.
Bir taş falan diyorum ya. Orada yaşamazsın.
Nereden aldın be?
Aa, dayak yedim.
O ne lan?
Reis bir gireyim mi?
Dur abi, o kadar da değil yani. Dur, bitmedi lan.
Biterse.
Ekstrez başlar, oradan gireyim.
Şey.
Hacı abi, hadi emekli oluyorsun, iyisin yine.
Seni geçen hafta çağırdım, niye gelmedin zıkkımlan ya?
Biz arkadaşlarla gidiyoruz ya. Onlarla gidiyoruz.
Arkadaş, biz neyiz?
Bizim arkadaşlar var. Siz de arkadaşsınız ama siz oradan kahveye gidiyorsunuz ha. Ben kahveye gitmiyorum.
Dursun, bizi beğenmiyor, bizimle gelmiyor bu adam.
Bizi beğenmiyor.
Bu adamı sil.
Artık sevmiyorum. Rehberden de çıkardım.
Yavaş abi yavaş. Bir kartımız var, onu da yakacaksınız.
Ah be.
Ne sakatmış be.
Oyun gitti.
Buyurun.
Yani ağrısı alanla oynarken belim ağrıyor ya. Ne yapacağımı şaşırıyorum. İki bükülüyor.
Demek öyle ha. Alacağın olsun.
Ahmet Hoca versus
Ama sen de sakatlanıyorsun Ahmet Hoca.
Sana göstereceğim gününü.
Mustafa.
Al sana.
Abi Bayşı'nın yerine geldik ya.
Şimdi gününü görürsün.
Biliyorum karşılattı.
Tek tuşla mı çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Benim ortağım gelmiş abi.
Atma o.
O ne lan?
Vay be. Vay, değişik şeyler öyle. Gel gel gel.
Zaten mecbur gelecek, ölüyor yoksa.
Adamı deli ederim öyle de. <laughs> Son saniye kadar bekleyeceğim.
Çelme atacağım diye bekledim biliyor musun? Çelme atacağım diye bekledim orada.
Abisi beni çağırsana ya.
He.
Vay.
Lan gel.
Oo, o ayıp ama.
Ananı s**.
O niye öyle oldu lan?
Ona hiç götürme ya.
O çok kötü oldu ya. Lan çektim ha. Çektim ha. Güzel hareket değil mi? Saniye çekme. Aha.
Ahmet Hoca versus
O ne lan?
Mustafa.
Götü değdi ya.
What lan?
Ulan be. Aman attığın yerine kurşun bırakmaz olur.
Hadi o.
Kötü geldi değil mi?
Zevkli oynadım yani.
Evet.
Gel buraya.
Yine basar abi.
Yine bastın ama hastayım.
Ah bu da var ya.
Ya. Amına koydum, nasıl kapıyorsun sen beni?
Yuh.
Artı on bir oldu
Ah siktir be.
Ya aygırı
Olmadı.
Bak koruma almadı ha.
Çiftli Tiger nerede Ahmet Hoca?
Lan çeker dedim belki yani.
Koruma almıyor ha. Ahmet Hoca.
Bozdum ben kolu, ben bozdum. O kolda oynama.
O ne lan?
Adamımızı alıp bitirelim ha.
Bak koruma almıyor ya.
Bayıldı.
Ya abi koruma almıyor ya. Vallahi koruma almıyor. Ben, ben sana bir şey mi? Ben bunu saymam abi.
Gel.
Koruma almıyor ya.
Gel.
Vallahi koruma almıyor.
Niye almasın ya?
Ya sen boş ver bir ses ver.
Bir dakika dur ya. Vallahi dur.
Niye alır belki ya? Almaz olur mu ya? O kadar değildir herhalde.
İki tane aygırı boşu boşuna yedi yani.
Sen belki de başka bir yere şey yapıyorsun.
Ya olur mu abicim ya?
Dene bak şimdi bak. Dene bakayım, atayım, ye koruma.
Ya atmadı, orada almadı işte. Şey o, ya göz göre göre yenilir mi o?
Ama yani orada burada var mı?
Ahmet Hoca versus Mustafa.
Ya.
Vay amına koyayım.
Vay be.
Ya.
Çiftçi Tiger atsana Ahmet Hoca.
Çiftli Tiger. Kerim burada mısın?
Sen bir round alamadın ha?
Onu ben yapamıyorum ya. Benim gibi beceriksiz bir adam yok.
Onu da yapamıyorsan Street Fighter'ı bırak ya.
He? Ya abi ben benden hariç o adamlarla oynayamıyorum.
Ah.
Ha, hemen kalktı. Vay. Lan bıraksana be.
Ee.
Büyük bombayı atar mısın Ahmet Hocam? Yerden.
Sabır işi bu iş, bu iş sabır işidir.
Oldu bitti.
Enerji olarak önde olursan tabii sabredeceksin. Adam mecbur saldıracak.
Aa, ayıp ama.
Ya sokacağım şimdi.
Şöyle tuz çeksem diye tam var.
Geber.
Ananı sikeyim.
Kaçta?
Rahat bırak kendini hocam. Rahat bırak kendini hocam.
Ahmet Hoca buradan alır dikkat edersen.
Ay.
Lan be.
O değmez mi be abi?
Eğmedi abi.
Ah be.
Alacağın olsun. Bu sefer olmadı abi. Değiştirelim adamları.
Abi Sagat, Sagat olursa hep bekleyeceğim.
Alternatife geç. Ahmet Hoca o oyuncudan sıkıldı.
Başka bir şey yapamıyorsun ki.
O yüzden değiştirecek ha, karakterden sıkıldı.
Aynen. Çok sıkıldım ya. Yeter ama. Yeter ya.
Sagat'ı değiştireyim dedi, C'ye yenildi.
Hadi ben bu sefer bunu alayım. Değişik olsun.
Oo.
Maksat eğlenmek yani.
Hem eğlenmek hem dövmek.
Ahmet Hoca versus Mustafa devam.
Ahmet Hocam öyle küçük el işte, küçük el bomba.
Bak ya.
Kesersin.
Lan bastım ya. Ya bastım da amına koydum.
Level sekiz kardeş. Yemez.
Bastım.
Çok çok daldım ya size ya.
Hay seni gidi seni.
Ahmet abi yanlış adam alıyorsun.
Ya. Madem öyle alalım adamımızı.
Ya, ya abi.
Abi korumadayım.
O açılır.
Tavla olmaz ya.
Bu sefer de ben korumadayken aldım.
O açılır ama.
Niye?
Onu Bison'dan da abi.
Allah Allah. Niye daha önce söylemedin?
Oturuyorsun ya.
Gerideyim abi.
Alttan yukarıya vuruyor, açıyor.
Vay be.
Ne oldu abi? Yine mi abi?
Yine ama bu sefer altı kazanacak. Sıkıntı yok.
Ha.
Ahmet Hoca'nın kadim teknikleri. Perfect.
O kadar kolaysa niye yaptın? Oo.
Hem de büyük çek.
Buyurun.
Alacağın olsun.
Yeter ama yeter yeter.
Yok ya Allah aşkına Allah.
Üç üç. Üç tane oldu. Hayır hayır hayır.
Beş tane oldu, üç tane değil.
Beş oldu. Bak yanağıma sayıyor.
Arkadaş geçti değil mi? Arkadaş geçti.
Ben bu kadar